Bu bestede öz kardeşimden farkları olmayan Doğan Arslan ve Okan Yıldırım'a gelsin. Şeker gibi gençliğimi harap ettim seninle, erittin yıktın benliğimi. Oo, çürüdü bitti tükendi geçti gitti o yıllar, bir tek sen kaldın o aralar. Çok istedim gitmeni bırakmanı bedenimi, esirin ettin sana beni. Oo, ne zaman unuttum desem müptela düşüncemi, torbacı hatırlattı seni. Elbet bir gün doğacak güneşimiz bizim için, bırakmayacak geçmişimizi.
Bırakmayacak geçmişimizi.
Oo, yüzünü avuçlayıp o gözlerine bir bakıp, diyeceğim mecal kalmayıp. Neredeydin senelerce doğmadım ki günlere, karanlığa esirdi kalbim. Oo, düştük artık bir çukura, dönüşü var mı ki ya, elimden tutup çıkarsana. Mutlu rolü oynayalım seninle her sahnede, figüran olsun nereye işim. Oo, kurmaca film setinde gülelim her sahnede, kudursun pezevenkler yine.
Kudursun pezevenkler yine.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la.